Merhaba arkadaşlar, bu videoda Cypress için gerekli olan bütün kurulumları yapacağız. Öncelikle Git, Homebrew, Node.js, Visual Studio Code ve Cypress kurulumlarını tek bir videoda gerçekleştireceğiz. İlk olarak Homebrew'den başlayalım. Buradaki kodu alacağız. Yapıştırdık. Şifrenizi girmeniz gerekiyor. Yüklemeyi tamamladık. Kontrol edelim. Command not found dedi. Homebrew sitesindeki aynı kodu bir daha yazalım. Tekrardan deneyelim. Arkadaşlar, Brew version yazdık. Homebrew 4.4.23. Bu Homebrew'i yüklediği anlamına geliyor. Şimdi sıradan devam edelim. Git kurulumunu yapalım. Clear diyerek terminali temizledim. Git download Mac dedim. İlgili siteye gittim. Burada Download for macOS. Homebrew'i önceden yüklemiştik. Brew install git GUI'yi alacağız. Kodu yapıştırdık. Yüklemeye başladı. Yüklemeyi tamamladı. Git'in yüklendiğini kontrol edelim. <clears throat> Git version dedim. Versiyonu geldi. Bu şekilde yükleme tamamlandı. Şimdi Node.js'i yükleyelim. Node.js download Mac dedim. Burada hazır bir şekilde bize sıralamayı veriyor. Burada kodlardan yararlanarak yüklememizi gerçekleştirelim. İlk kodumuzu aldım. Terminale yapıştıracağım. Yükledi. Şimdi ikincisini alalım.
İkincisi tamam. Üçüncüsünü alıyorum. Yüklemeyi gerçekleştirdi. Şimdi kontrol edeceğiz. Node'u yüklemiş. NPM'i de yüklemiş. Bu şekilde arkadaşlar Homebrew, Git ve Node.js'i yükledik. Sırada VS Code var. Sonrasında da Cypress kurulumunu yapalım. VS Code'da arkadaşlar kendi sitesine gidiyoruz. Mac'e indireceğiz. Buradaki butona tıklıyoruz. İndirmeye başladı. İndirdikten sonra dosyayı açacağız. Download klasörünün içinde VS Code simgesi direkt çıkacak klasörde. Tıkladığınızda direkt Visual Studio Code açılıyor. Bunun yüklenmesi bu kadar. VS Code geldi. Tıkladım. VS Code zip dosyası olarak indirdi. Tıkladıktan sonra içinden dosyası çıkıyor. VS Code'unuz kurulduğu anlamına geliyor. Tıkladıktan sonra direkt otomatik olarak açılıyor. İsterseniz bunu Dock'taki menüye de koyabilirsiniz. VS Code yüklemesi bu şekilde. Son olarak Cypress kurulumu yapalım. Cypress kurulum isminde bir tane klasör oluşturdum. Şimdi terminalden bu klasörün olduğu dizine gelelim. Benimki masa üstünde cd desktop Cypress kurulum dediğimde bu dosyanın içine girdim. Npm install cypress save dev dediğimizde Cypress'i kuracak. Sonrasında da npx cypress open dediğimizde de Cypress'i açacak.
Bu şekilde arkadaşlar Cypress kurulumunu yaptık. End-to-end testing not configured diyor. Burada bunu seçeceğiz. Devam diyoruz. Burada bilgisayarınızda hangi tarayıcılarınız yüklüyse onlar çıkar. Start end-to-end testing in Chrome diyor. Buna tıklıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar geldi. Example specs. Bunu seçeceğim. Örnek dosyalar gelecek. Evet. Bu şekilde Cypress kurulumunu tamamlamış olduk. Örnek dosyalar o klasörün içine geldi şu anda. Kontrol edelim geldiğini. Burada yer alıyor. Bu şekilde arkadaşlar sıfırdan Cypress kurulumu için gereken Mac'teki bütün dosyaları kurmuş olduk. Apple kurulumlara terminal üzerinden kodlarla çok daha rahat kurulabiliyor Windows'a göre. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.